Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to
Evet, bugün şimdi mavinin 1001 tonuyla harika bir makyaj yapmayı planlıyorum. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. O yüzden de mavi <laughs> giydim. Ve hemen başlıyorum. Bunun için gene göz makyajı yapmaktan başlayacağım. Biraz daha sizi yakın alacağım ama önce kullanacağım far paletini göstermek istiyorum. Revolution Redemption far paleti serisinden böyle güzel renklerinin olduğu bir far paleti var. Ben bugün bunu kullanacağım. Şuradaki şu mavilerin, şu yeşile kayıyor da biraz. Şu üç mavinin her tonunu kullanmayı planlıyorum ve şuradaki laciverti de gölge vermeyi planlıyorum. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Hadi sizi yakına alıyorum. Evet. Göz makyajı yakınlığımıza da geldiysek hemen başlıyorum. Şimdi ilk olarak ben şu maviyi tüm göz kapağıma bir oturtacağım. Ondan sonra devam edeceğim kalan hayatıma. <laughs> Düz uçlu bir fırçama farımı olduğu gibi aldım. Gözüme gene bir ben far bazı kullanmadım bugün. Ve farımı oturtmaya başlıyorum. Katlama bölgesine çok fazla çıkmadım. Gözümün pınarına da çok fazla girmedim. Böyle bir seviyede otur. Şimdi aynı fırçamın arka tarafına şu maviyi alıyorum. Ve bunu pınarda açık, göz pınarımda açık bıraktığım alana oturtuyorum. Çok hafif pınarıma da giriyorum. Orada metalik bir etki yakaladım. Bu hale getirdim. Şu aşamada bana bir tık renk az göründü gözüme. O yüzden göz kapağıma oturttuğum rengi bir tur daha geçeceğim. Çok hafif fırçanın ucuyla da katlanma bölgesine çok hafif çizgi çiziyorum. Yuvarlattım. Ve bitirdim. Şimdi gözümün kuyruğuna şu lacivert gene aynı düz fırçayla fırçanın uç tarafını aldım. Sanki bir eyeliner çekiyormuş gibi dışarıya doğru çektim. Şimdi şu ucu getirdim ya şuraya kadar. Buradan bir V yapacağım. Ve yukarıya doğru şöyle bir V oluşturdum.
Şimdi kademeli bir mavi far geçişi elde ettim. Bu saatten sonra artık işim, ben göz kapağımda kullandığım bu mavi ve şu laciverti birbirine karıştırıp fırçamı hafif silkip sadece şöyle bir katlanma bölgesini karıştırıyorum. V'me hiç gelmemeye özen gösteriyorum. Böyle bir görüntü elde ettim. Bu Scandal'eyes serisi Rimmel London'ın göz kalemini çekiyorum. Böyle bir görüntü elde ettim. Şu ucunu da yukarıdaki V'me kadar getiriyorum. Tam ucuna kadar değil, şu kadar getirdim. Sürmüş olduğum mavi kalemi ince ince dağıtıyorum. Şu an aşağı falan bulaşanlar benim umurumda değil. Çünkü daha tam makyajımı yapmadığım için zaten onları bir şekilde ben temizleyeceğim orada. Bakıyorum. Bir makyaj temizleme mendiliyle bulaşanları siliyorum ki nereye kadar gittim, ne yaptım, nerede kaldım net bir şekilde göreyim. Kaşımı da sildim. Bence şahane oldu. Şimdi benim makyajlarımın vazgeçilmezi olan Hollywood eyeliner'ımı ben hemen göz kapağımın üst içine çekiyorum. Bunu da yaptıktan sonra rimelleyeceğim. Bu tarz makyajlarda ya takma kirpik kullanmanızı öneririm ya da takma kirpik etkili bir maskara kullanmanızı. Ben de bugün öyle yapacağım. Beaulis'in Fake It. Ben daha iyi takma kirpik etkili bir maskara, bir de Note'un var. Böyle bir maskarası. Şu ten rengini ben makyajda çok sevdim. Ve ben şurasını hafifçe bir temizleyeceğim. Diğer gözüme geçmeden. Ve göz makyajım ben diğer gözümde yapıp hemen geliyorum. Diğer gözümde yaptım ve geldim. Şimdi sizi uzağa alıyorum ve hemen tam makyajıma başlıyorum. Evet, insani açıya geldiğimize göre artık tam makyajımıza geçebiliriz. Ben gene parlak etkili, HD etkili bir fondöten kullanacağım bugün. Avucuma döktüm her zamanki gibi. Fırçama yedirdim.
Fondötenimi bitirdim. Hemen kapatıcıma geçiyorum. Fondötenimi birazcık yoğun uyguladığım için kapatıcıyı abartmamaya özen gösteriyorum. Şimdi hemen krem kontüre geçiyorum. Ben toz bir kontür uygulamayacağım. Direkt allık adımına geçiyorum buradan sonra. Beaulis'in şöyle şahane aydınlık görünümlü, aslında içinde minik minik simleri olan ama yüze transfer olmayan simleri olan çok aydınlık görünümlü ve bence yeterince pigmentli bir allığı var. Ben bu allığı şöyle kocaman bir pudra fırçasının ortasına alıyorum ve gördüğünüz gibi gayet pigmentli. Bunu dağıta dağıta yüzümü renklendiriyorum. Fırçamda kalanla da hafif burnumun ucundan geç. Aydınlatıcı için NYX'in Refill aydınlatıcılarından Bone diye bir aydınlatıcısı var. Bembeyaz bir aydınlatıcı bu. Şöyle çok iddialı, bembeyaz ve müthiş pigmentli bir aydınlatıcı bu. Bunu şöyle bir fırçaya çok hafif almaya özen gösteriyorum. Çok hafif hafif. Düz uçlu minik bir fırçaya, şöyle yanağımda göstereyim, alarak pınarlarımı, zaten göz makyajımı yaparken orayı ben aydınlatmıştım farımla ama çok minik bir ışık oyunu daha istiyorum. Bunu da yaptıktan sonra artık rujumu sürüyorum ve makyajımı bitiriyorum. Ruj için çok aydınlattık. Gözler çok masmavi oldu. O yüzden de biraz daha sakine gitmek istiyorum ama tamamen de öldürmek istemiyorum. O yüzden kendi dudaklarımın renginde ben bugün mat bir ruj uygulayacağım. Essence'in Lip Gloss'larından böyle çok güzel gül kurusu pembe tonlarında bir rengi var. Benim dudak rengime çok yakın bir renk bu. Matlığı da ölümcül değil. Dolayısıyla bu kadar aydınlık yaptığımız bir şey tamamen mat mat yaparak da hani orada can çıkmış <laughs> gibi bir görüntü elde etmemek gerekiyor. O yüzden de böyle hafif satene yakın bir mat çok daha işimizi görecektir. Evet. Hemen pozuma geçiyorum.
Pozumu da verdiğime göre artık size veda edebilirim. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretini açarak ben her video yüklediğimde size bildirim gelmesini sağlayabilirsiniz. Ben her gün saat 18'de burada oluyorum. Bu da bir yöntem. Böyle de buluşabiliriz burada. Bazen makyaj yapıyoruz, bazen başka içerikler üretiyoruz. Her gün değişiyor. Benim moduma göre, ruh halime göre değişen videolarla buradayım ben. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.